233 uçaklık filosuyla dünyada 240 noktaya uçan 4 yıldızlı havayolu şirketi Türk Hava Yolları. Avrupa, Orta Doğu, Kuzey Afrika, Bağımsız Devletler Topluluğu ve Türkiye'de 100'den fazla havayolu şirketine hizmet veren bölgesinin lider kuruluşu Turkish Technic. Yılda 1 milyonun üzerinde koltuk üretim kapasitesiyle kendi alanında Türkiye'nin lider üreticilerinden Aslan Hani. Bu üç büyük güç, ortak bir girişimle uçak yolcu koltuğu sektöründe konfor, estetik, güvenlik ve lojistik konularında en iyi çözümleri sunmak üzere harekete geçti. Ve bu güç birliğinden Turkish Seats Industries, TSI doğdu. TSI, Türkiye'nin ilk uçak koltuğu üreticisi olarak ürünlerinin kalite, güvenilirlik ve emniyetini sürekli olarak sağlama sorumluluğunu taşıyarak dünya ölçeğinde uçak koltuğu tasarımı ve üretimi hedefiyle yola çıkıyor. Yılda 10.000 adet uçak koltuğu kapasitesi kısa zamanda 100.000 adete ulaşacak. Üretim tesislerinde Ar-Ge'ye büyük önem veren TSI, yüksek katma değerli ürün ve teknolojilerin geliştirilmesine odaklanıyor. TSI, Temmuz 2015'te Boeing ve Airbus'un onaylı tedarikçisi olmayı ve Türkiye'nin yakın gelecekte önemli bir bakım onarım üssü haline gelmesinde rol oynamayı da amaçlıyor. Bu bilinçle üretilen Türk yapımı uçak koltukları, ülke ekonomisi içinde değer taşırken, TSI'da hedeflenen pazarda iddialı bir üretici olma yolunda hızla ilerliyor. TSI, %100 yerli tasarım imzasını taşıyan koltuklarıyla sektörde büyük öneme sahip yakıt tüketimini doğrudan etkileyen ağırlık konusu üzerinde yoğunlaşıyor. 7 ayrı patente sahip koltuklar ince tasarımı, hafifliği ve ergonomisiyle dikkat çekiyor. İlk ürünlerini ekonomi sınıfında veren TSI, business class koltuklar içinde bugünden titiz bir çalışma yürütmekte. En son teknolojinin kullanıldığı, otomasyon ve yazılımı Türkiye'de yapılan koltuklar, dünyada ilk olan %100 yerli mühendislik harikası, özel otomasyon sistemiyle çok daha kısa sürede üretiliyor. Bu da %50 daha hızlı teslimat avantajı anlamına geliyor. Tüm bu özelliklerin yanı sıra TSI, Avrupa Sivil Havacılık Teşkilatı EASA'den aldığı DOA, POA ve ETSO onay sertifikalarıyla dünya çapında geçerli kalite güvencesi de sunuyor. Türk havacılık sektörünün ilk nihai ürününü üreten TSI, artık dünyaya maksimum uçuş konforu sunabilecek olmanın gururunu taşıyor. TSI. Global düşündük, yerli ürettik.